Evet dostlar, yukarıda linkini verdiğim KAP şirket haberleri ile ilgili yeni bir YouTube kanalı açtım arkadaşlar. Burada KAP'ta önemli olan KAP haberlerini veya KAP bildirimlerini sizlerle paylaşıyorum. Bu kanalıma abone olursanız memnun olurum diyeyim ve hemen geçelim.
Merhabalar dostlar. Kısa bir videoda arkadaşlar takipçi isteklerinden iki tane takipçim istemiş bunları da. Gün içerisine geldi bunlarla ilgili arkadaşlar. Şimdi ilk tanıtacağım hisse Akfen arkadaşlar. Akfen Gayrimenkul arkadaşlar nedir ne değildir, ne zaman tanıtmışız? Tahmin ediyorum ki arkadaşlar çok uzun zaman olmamış. Yani şöyle 4 veya 5 gün önce ama tekrar güncelleme videosu çekelim. Şimdi arkadaşlar burada desteğimiz 4.04'tü. 4.04 nereye götürdü dedik? 3.75'e. Ama burada durduğu yer çok önemli bakın arkadaşlar. 3.94 Bollinger Bandı'nın 20 günlük hareketli ortalama biraz altına sarkmış gibi gözüküyor. Bir defa şu desteğimiz elimizin altında gitti. Şimdi arkadaşlar direnç ve destekleri sayalım. Ondan sonra genel itibariyle bir değerlendirme yapalım. Bu ki elimde olan bir hisse, onu da söyleyelim. Şimdi 4.43 arkadaşlar bizim için direnç, 4.75 direnç, 5.10, 5.88 de bizim için direnç. Hisse bir defa düşeni kırmış. Burada bir beklentimiz oluşmaya başlamış. İkinci etapta baktığımız zaman arkadaşlar bunun hedefleri de ciddi bir hacim girişi olursa ki arkadaşlar bakın şu kadar bir hacim girmiş, hedef çanağı tamamlamaya yönelmiş. Demek ki hacim yetmemiş, daha ciddi bir hacim gerekiyor. Hedeflediği bölge ilk etapta 9.47, 14.06 ve 21.49 gibi bu bugünden yarına olabilecek bir durum değil arkadaşlar. Zaman içerisinde yani olabilecek bir durum. Yani 6 ayla 1 yıl arasında olma ihtimali beklediğim bir durum diye düşünebiliriz ki bu hacimle beraber gelecek bir durum arkadaşlar. Hani bunun sonucu da kesin olacak diye bir durum da söz konusu değil. Peki burada baktığımız zaman ne gözüküyor? Bir defa şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hissede direnç ve desteği söyledikten sonra hemen şöyle yapalım da en son bunu söyleyelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu arkadaşlar bir defa kırmızı düşüş trendi olduğunu teyit anlamına geliyor ama alt tarafın yükselmesi önümüzdeki günlerde yukarı yönlü bir hareket olma ihtimalini arttırabiliyor arkadaşlar. Burası önemli, bu aklımızın ucunda bulunsun. Peki bunun dışında Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı orta noktası az önce bakmıştık. Bakın şurada 3.94. Peki fiyatımız kaç? 3.91. Altında mı kapatmış? Evet, altında kapatmış. Bu da bizim için arkadaşlar bizim olumsuzluk olarak, biraz olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Yani Ichimoku da olumsuz teknik anlamda, Bollinger Bandı da olumsuz. Ha, Ichimoku bulutu olumluya doğru gidebilir mi? Evet, gidebilir. Buna yol müsait. Bollinger Bandı olumluya gidebilir mi? Evet arkadaşlar, çünkü çok fazla ciddi bir altına düşüş olmamış gibi gözüküyor. Peki hacme bakalım. Şimdi hacim bize ne diyor? Bakın tepe noktasındaki hacimimiz arkadaşlar, şurada 10 günlük ortalama hacimden bahsedeceğim. Tepe noktasındaki hacim 56 milyon lot arkadaşlar. Fiyat düşerken hacim düşmüş 53 milyon. Bu 10 günlük ortalamadan bahsediyorum. Fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için olumlu. Güzel bir taraf arkadaşlar, bir de günlük olarak bakarsak bakın şurada düşerken hacim ciddi bir şekilde düşmüş bakın. Önemli. Yani günlük hacimde mesela şurada baktığımız zaman 55 milyon not. Şuraya, pardon arkadaşlar, şuraya geldiğimiz zaman 42 milyon not, buraya geldiğimiz zaman 21 milyon not. Yani aslında satışın çok da istekli gerçekleşmediği anlamına geliyor. Yani ciddi bir hacim gelirse ki şu kadar 150 milyon 100 milyon noktadan bahsediyoruz. Hisseyi tekrar yukarı doğru toparlama şansı olur ki arkadaşlar. Hani şu aşamada korkulacak yer 3.16 seviyesinin altı. 3.16 seviyesi arkadaşlar aşağıya kadar getirebilir ama şu anda öyle bir ihtimalde benim nazarımda oldukça az diyelim. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar, Art YZ'ye. Art YZ durum nedir? Bu da elimde olan hisselerden bir tanesi de arkadaşlar. Ben bunu sattım, kar ettim, sattım. Çok da fazla elimde bulundurmaya gerek yok. Bilişimse dün sattım yanlış hatırlamıyorsam. Bugün de artı kapatmış, oldukça iyi. Şu anda seviyelerini koruyor gözüküyor. Hisseler arkadaşlar bakın şöyle baktığım zaman dipten gelen bir trend çizgimiz var. Dipten gelen trend çizgisinin üzerine kapatmış. Evet, dipten gelen trend çizginin üzerinde rahatlıkla kapatmış gibi gözüküyor. Şuradaki ve şuradakine baktığımız zaman. Şimdi hissede arkadaşlar hedef ne olur? Hissede hedef bir defa eğer çanak olabileceğini düşünürsek ki bunlar hep ihtimaldir arkadaşlar, onu söyleyelim. Çanak olabileceğini düşünürsek dip seviyesinde arkadaşlar şurası olduğunu düşünürsek burası iptal olan kırmızı olan 8 Şubat'ta biliyorsunuz seans iptal oldu ama bu sitede arkadaşlar hala mevcut gözüküyor. Hedeflediği yer arkadaşlar şöyle diyelim kabaca 20.85'i hedefliyor, onu söyleyelim. Ondan önce 15.43, ondan önce 12.08 hedefliyor. Bunlar aklımızın ucunda bulunsun diye söyleyelim. Şimdi biraz daha ayrıntılı anlatmaya çalışalım. Mevcut dirimler arkadaşlar bakın 9.36 direnç demişiz. Bunu en son tanıtırken şu anda 9.33'ten geri dönmüş gibi gözüküyor. Peki buradan baktığımız zaman peki başka neler olabilir şöyle. Direncimiz 9.36, 10.33 ve 11.26 direnç olarak karşıma çıkıyor. Bir direncimiz daha varmış 8.56 ama 8.56'yı esmiş geçmiş arkadaşlar. Buraya dikkat etmekte fayda vardır diye söylüyorum ama neticede şunu bir silelim, bu elimizin altından kaybolsun. Destek olarak şu anda elimizin altında ne var? Destek olarak bir defa şurada arkadaşlar 4 gün boyunca düşemediği 8.03 bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun. Aşağıda 7.21 ve 6.32, 9.36, 10.33, 11.29, 12.04 bizim için direnç. Şimdi buradan arkadaşlar bakacağımız başka neler var? Ichimoku bulutu bir defa olumluya doğru gidiyor çünkü alttan yukarıya doğru bir hareketlenme var. Burası bizim için önemli. Önümüzdeki günlerde olumlu olma ihtimalini arttırıyor. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? Orta noktasına baktığımız zaman 7.84. Peki 7.84'ün üzerine mi kapatmış? Evet, 7.84'ün üzerine kapatmış arkadaşlar. Bu da olumlu. Ancak bakın burayı özellikle söylüyorum. Bollinger bandının dışına çok fazla çıkarsa arkadaşlar bir düzeltme olabilir. Bakın aklımızda bulunsun. Bakın geçmişte de ufak yani illa yarın öbürsü gün düzeltme olacak değil. Bakın arkadaşlar gelmiş düzeltme olmuş, gelmiş düzeltme olmuş, gelmiş düzeltme olmuş, gelmiş düzeltme olmuş arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Trendi bozmuyor ama neticede arkadaşlar bir düzeltme yapıyor, sıkıntıya sokabilir. O zaman Ichimoku bulutu ne diyoruz arkadaşlar? Olumsuzken olumluya dönüyor. Bollinger bandı olumlu ama dikkat edeceğimiz kulağımıza küpe olacak bir nokta var. Ve gelelim hacme. Arkadaşlar hacim şurada. Yükselmeden önce ortalama 10 günlük hacimden bahsediyoruz. Şu bölgede 4 milyon 900 bin civarındayken fiyat yukarı çıkarken 6 milyona kadar çıkmış. Yani fiyat yukarı çıkıyor. Hacim de yukarı doğru çıkıyor. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. O zaman Bollinger'li hacim arkadaşlar agresif bir şekilde yükselişi desteklerken Ichimoku bulutu biraz daha gevşek bir şekilde desteklemeye meyillenmiş ama neticede olumsuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.